Sen tek başına burada bunları yapabilir misin?
Ben gidiyorum. Tek başıma yapamam. Tek yani bir yani kişinin yapacağı iş değil.
Niye?
Çünkü müşteri geliyor, oradan kalkmamız lazım, oturmamız lazım. O yüzden iki kişilik
Peki ablanla hiç kavga ediyor musunuz?
ediyoruz, etmiyor muyuz?
Nasıl ediyorsunuz?
<laughs> Bazen bir şey oluyor, sıkılınca bana <laughs> geliyor.
Aa, sana çatıyor ha?
Öyle çatıyor.
E, müşterim var diyor. Niye çatıyor sana?
Ya şöyle bir şey, tendir bazen çok yoğun olunca ben telefona falan gelince diyor ki sen vurgun duymazsın, yapmıyorsun, o yüzden çatıyor.
E, sen de çok kalabalıkken niye telefona gidiyorsun kız?
Bazen yapıyorum onları.
Niye? Kocanla mı konuşuyorsun?
Kocamla konuşuyorum, çocuklarla, annemlerle işte.
E, İş zamanı hiç telefonla konuşulur mu?
Öyle.
Bak bana hiç telefonu bile vermiyorlar vallahi Fatma.
Aynen.
Telefonu akşama kadar görmüyorum çekim bitene kadar. Ama bizim bir tane asistan Hilal var.
Evet.
Ne zaman kafamı çevirsem fıt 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 o telefonun başında. Kimle konuşuyorsun diyorum, annemle diyor.
O da bana çekmiş.
Hiç sevmiyorum ben de. Kadın haklı.
Ablam çok işkolik. O yüzden ben <laughs> bazen kaçıyorum.
İşkolik. Yani bana da işkolik mi demek istiyorsun?
Öyle oluyor.
Öyle oluyor. <laughs> Kadın günde üç yüz tane tandır ekmeği yetiştiriyor. Ne yapsın?
Aynen.
Telefon zamanı mı hayatım?
Valla zor. Yok yok.
Sen yövmiyeyi alıyorsun gidiyorsun. Onun yakacağı var, unu var, tuzu var, yoğurması var.
Aynen.
Kadın sabahlara kadar uyumuyor. Senin kocan nerede?
Burada.
O yüzden mi çok konuşuyorsun?
Iğdır'da. Hı hı. On ikisi uzakta olduğu için konuşmuyor.
Aslında tam tersi olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum.
Ama
Gönülden uzak olan gözden de uzak oluyor ya hani.
söyleyelim gelsin. Çağrı yap buradan eniştene. Adı ne?
Enişte gelme.
<laughs> Niye gelmesin?
Öyle gelmesin.
<laughs>
Ama bana şu anda var ya nasıl sayıyor içinde. Ben onu biliyorum.
Enişte gelme.
Kaldığım yer güzel.
Tabii kendin tuzun kuru, kocan evde.
Aynen.
Sonra da sinirleniyor Sakin abla diyorsun. Tabii sinirlenir kadıncağız.
Aynen.
Tek başına uğraşıyor. Sen eve gidiyorsun, her şey hazır. Sen kocaya yemek de yaptırıyorsundur vallahi.
Hayır, ben kendim yemeğimi yapıyorum. Çünkü Sakin abla daha erken geliyor bana göre.
Ha, hem kocan evde hem e, sen geç geliyorsun.
Evet. İşte.
Ay ben olsam seni direkt kovalarım.
Ama bizim sözleşmemiz var.
Ne sözleşmesi?
İşte yani böyle.
<laughs> Ne sözleşmesi?
Yani dedik yanında çalış dedim, bu saatte bu saatte benimdir yani ben gelmem. O da kabul etti mecburen. Çünkü eleman yoktu benden başka. Hı hı.
Ha, mecbur kaldı, senin şartlarına uydu.
Mecburdum. Evet.
Ay sen ne kadar fenasın.
Hı hı.
Kadını nasıl köşeye sıkıştırmışsın ya.
Aynen.
Sakin abla sana üzüldüm gerçekten vallahi. Vah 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 vah. Kaç kardeşsiniz?
Biz dokuz kardeşiz.
Aa, diğerleri nerede?
Ya herkes kendi evinde, kendi işinde öyle.
Niye Sakin ablanın yanına diğerleri gelmiyor?
Biz birbirimize yakınız. Onlar uzak buraya. Hı hı, uzak oturuyorlar.
Oturuyorlar. Bir de sanki Sakin abla biraz diktatör abla ha.
Çok sert yapısı var, öyle bakmayın onu. Gözleriyle evet, bakışlarıyla var ya, onun bir bakışı var.
<laughs> Ne yapıyor bakışlarıyla?
Yani aç olunca çok kötü oluyor. Aç olmayacak. Yemeği hep hazır olacak.
Şeker hastası mı?
Şeker hastası mı bilim değil mi ama sürekli yeme, yani işten önce yemek önemli onun için. Böyle bir yapısı var.
Ha, benim gibi. Ay ben de aç kalınca çıldırıyorum.
Evet.
Önce yiyip sonra çalışıyorum.
Aynen.
Sen aç aç çalışıyor musun?
Yok ben ben evde kahvaltı yapıp geliyorum, o yapmıyor. Yani yemek sıkıntımız yok. Sakin abla hep istediği için sürekli yemek yapıyorum.
<laughs> Yemeği sen mi yapıyorsun?
O yüzden <laughs> ben yapıyorum.
Burada mı yapıyorsun?
Burada yapıyoruz.
Tandırda.
Tandırda yapıyoruz. Tandıra mangalımızı atıyoruz.
Ne mangal kız?
O şişler yapıyoruz biz burada. Lahmacun yapıyoruz.
Aa, ay iştahlandırdınız.
<laughs> İşte tipimiz var. Yani çok güzel gidiyor.
Beni de kuru kuru lavaşla yolluyorsunuz burada.
İnan ki haberimiz olsa önce de hazırlık yapardık ama aniden oldu.
Iğdır'ın lavaşı niye meşhur?
Çünkü etle lavaş ikisi inan ki eş gibi bir şey yani. Yalnız yenilmez ki. Özelliğini ne biliyor musun? Bir de bayatlanmıyor. Lavaş yani bizim ana yemeğimiz demek yani. Soframızda ya olmazsa olmazımız demek yani.
Ama ekmek hepimiz için önemli hayatım.
Yani biz yani ekmek, biz onu ekmek olarak yani her şey olarak görürüz yani.
Bak ben de vallahi öyle.
İnan ki somun ekmeği hiç görmek istemiyorum, sevmiyorum. Çocuklar tost için alıyor o kadar yani. Ben eve getirmiyorum somun ekmek. Her gün bundan yiyoruz.
Peki Sakin abla sana bedava ekmek veriyor mu?
Veriyor. Ve ek, en güzelini alıyorum.
Günde kaç tane hakkın var?
Hakkım yok, istediğim kadar alıyorum. <laughs> Öyle bir şey. Biz bir yere çıktığımızda da ilk özlediğimiz şey lavaşımız oluyor. Hep isteriz yani.
Giderken götür valizde.
Götürüyoruz ama yetmiyor o zaman da bize.
Günde on tane yersen yetmez.
Yani gurbettekiler sürekli burada istiyor.
Bir tane yiyeceksin.
Zaten bu açtığımız yer dışarı için açtık. Sürekli siparişler dışarıdan çok geliyor bize.
Hmm.
Gönderiyoruz. Onları kandırdık, hediye verdik, sonra da <laughs> parayla.
Önce hediye verdiniz, kandırdınız.
Evet. Sonra da şu anda sürekli istiyorlar.
Telefon açıyorlardı size, tandır yollayın bize diyorlardı değil mi?
Biz bedava yolluyorduk.
Bedava yollayıp yollayıp duruyordunuz.
Şu anda iş yerimiz var. Kimse bize bedava istemiyor yani. Sipariş verip sipariş üzerine gönderiyoruz.
Yolunu kestiniz, bedavaya son.
Aynen.
Biz para kazanıyoruz bu işten arkadaşlar.
Bedava son. Öyle.
Aslında Sakin abla zeki davranmış. Nasıl olsa biz bunu yapıyoruz, hediye ediyoruz.
Evet.
E o zaman biz de ne yapalım, bu işi ticarete dönüştürelim demiş ve para kazanmış.
Aynen öyle düşünerek çıktı yola. Evet, öyle oldu.
Tebrik ediyorum. Bence bundan sonra sizin e, ilişkiniz neye dönecek biliyor musun Fatoş'cum? Karşıya sen de bir tane tandırcı açacaksın. <laughs> Sakin ablayla rakip olacaksınız.
Yok. Cesaretim o kadar yok.
Neden?
<laughs> Yapmam.
<laughs>
Karşıya değil de alırım diğer tarafını açabilir. <laughs> Bu tarafına değil.
Niye, ne yapar?
Ay beni tehdit eder. Can güvenlim olmaz buralar. <laughs>
Iğdır Karakoyunlu'dayım. Burada ata ocağını görmeden gitme dediler. Buranın kapısında bir koçbaşı görüyorum. Hadi hep birlikte öğrenelim neden buradayım.
Merhabalar. Aman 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 aman.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abicim?
Allah razı olsun. Sağ ol. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Havamız biraz soğuktur ama mecbur ığdır bu.
Ay soğuk ama bir o kadar da güzel.
Evet. Evet.
İsminiz ne?
Mevla Karakoyunlu. Esas Karakoyunlu biziz. Bizim dede köyümüz burasıdır.
Dede köyünüz burası.
Evet.
Mevla amca bana dediler ki muhakkak git at ocağını gör, koçbaşını görmeden gelme dediler.
Evet.
Neden?
Koçbaşı mezarlığı Karakoyunlu'nun şanı, yiğitliğin simgesidir.
Simgesi. Bir de kapıya asmışsınız. Neden? Yani ne anlama geliyor?
Bura ata ocağının sembolüdür de Koçbaşı sembolü buranın ata ocağı olduğunu belirtiyor. Koç her zaman önderdir de koç.
Peki bu ata ocağı niye burada?
Ata ocağı dedelerimizin hayvan sırtında koşup buğday saptan samandan ayırıp ezerek taş değirmende yürüterek geçimimizi sağladığımız yeri burasıdır. Şu gördüğün maşina sapı samandan ayıran makinedir. elli beş tarihinde Iğdır'da en yöresel çalışan makinedir. altmış dört altmış beş tarihlerinde yüz teneke buğdayı ayırtlayırdım saptan. İki teneke bana şahit verirdi. O günden buraya gelmiş.
Yaşayan insanların çoğu Azeri mi Mevla amca?
Çoxu Azeridir, evet.
Karakoyunlu ilçesinde yaşayanın hepsi Azeridir.
Karakoyun'da hiç yaş, hepsi Azeridir. Şu anda Nahçıvan'dan burada ikamet eden de var.
Ya.
Nahçıvanlı kardeşlerimizden burada ikamet eden de var.
Peki oralarda akrabalarınız var mı Mevla amca?
Tam çıkaramadık da vardır.
Hep diyoruz ya, iki devlet tek millet. Azerilerle biz zaten kardeş olduk. Hani burada da hep birlikte yaşıyoruz.
Evet.
Azeri kardeşlerimiz de burada. Güzel sazları da var yanlarında. Azeri ezgileri özellikle e, bizim için önemli, severiz.
Evet.
Hatta akordeon diyebiliriz ama o kombodur. Azeri müziğinde naradır. Nara. Peki onlardan devam eden gelenekler, görenekler neler Mevla amca?
Mart'ın yirmi birinde Navruz Bayramı kutlardık. Toprağın tarıma elverişli olduğu dönem.
Hı hı. Mevla amca, Azeri kültürü çok zengin. Yemesiyle, içmesiyle, dansıyla, müziğiyle, yöresel kıyafetiyle. Baksana bugün ben de giydim sizler için, böyle hazırlandım. Zaten beni hep Azeri, Azerilere benzetirlerdi.
Ben de ilk geldiğinde Azeri zannettim.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, burada yemek ne meşhur?
Bozbaş meşhur.
Ha.
Bozbaş ismi biz şorfa deyirik.
O ne?
Azeri ləhcəsi isə şorfa.
Çorba mı?
Şorfa.
Şorba. Ha.
Çorba başka, şorba başka.
Bozbaş yani bozbaş.
Nasıl yapılıyor?
Zəncəfil otuyla sarı köklü, noxud, qoyunun sırt ətindən, yanında patates, qoyunun quyruq yağından, taş köftə məşhur, qatıq aşı məşhur, kəlatoş məşhur, omac aşı məşhur.
Ha. Ay ne lezzetli olur. Başka ne yemek var? Oh. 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 Diliniz devam ediyor.
Değişmiyor. Dilimiz aynı, dilimiz devam ediyor. Ləhcəmiz de aynı devam ediyor. Toyumuz aynı, oyunlarımız da aynı devam ediyor.
Dedeleriniz neler anlatırdı?
Yokluktan anlatırdılar. Acılık vardı. Olduğu zaman paylaşırdık ama olmadığı zaman kim kime ne verebilirdi ki?
Doğru.
Ayakkabı bile bulabilmirdik ayağımıza giymeye. Kara kaloş giyip işe giderdik. Şimdikiler hep ayakkabıyı bile beğenmirler.
Ya.
Daha iyisi olsun, daha iyisi olsun değiller. Yemeğe bile ekmek bulabilmirdik.
Ya.
Tabii şimdiki nesil hazıra sahip bir nesildi. Hiç çalışma niyetinde olmayan bir nesildi. Hayvan otlatmayla geçti, koyun otlatmayla geçti, çiftçilikle geçti.
E sen çocuklarına söylemiyor musun?
E çocuklarıma söylüyorum, oğlum ben bu yere sizi açlıkla gettim, yoklukla gettim, çalışarak gettim.
Biz böyle yaptık.
Siz de bir çalışın, çabalayın. Arkaya bir şey bırakın, yani geriden gelenlere bir şeyler bırakın. Ama onlar nerede?
Sen de çocuklardan şikayetçisin belli ki Bayram amca.
Doğrudur, doğrudur.
Kaç çocuğun var?
Dört çocuğum var.
Kaç erkek kaç kız?
İki kız, iki erkek.
Oh, Allah bağışlasın. Kıymet bilmiyorlar mı?
Kıymet, kıymetimi bilmiyor. Çalışıp çabalayıp bir şey kazanmaya çalışmıyor.
Bu nesilde insanlar, buna ben bile dahil olabilirim.
Şimdi
Tabii ki çalışıyoruz ama her şeyin kıymetini sizler kadar bilemiyoruz, anlayamıyoruz.
doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bayram amca, peki neden kıymet bilmiyorlar?
Ya şimdi hep hazırın sahibidirler ya.
Evet.
Ondan dolayı yani yokluk çekmemişler, fakirlik görmemişler. Başkasından bir şeyler istemeyi, bir muhtaç olmayı görmemişler. Onun için hazırın sahibi oldukları için kıymet bilmiyorlar.
Peki bunun bir yöntemi var mı? Nasıl öğreneceğiz?
Bunun yöntemi çalışıp çabalayıp bir şeyler kazanıp geriye bırakacaksın kızım.
İğdir'in al alması, ay balam yemeğe bal alması.
İğdirin al alması, ay balam yemeğe bal alması. Yarım gelene kalıp yaramın sağalması. Ay balam ölürəm, ay kız yazığam, ay kız ölürəm ben yan. Ay aman ölürəm, ay aman yanıram, ay ölürəm, ay aman yan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.